Arkadaşlar etkili iletişimde beden dilinden bahsetmiştik. Bu hafta da beden dilinden e, devam ediyoruz. E, etkili iletişimde beden dili önemlidir. Bunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Beden dilini işte e, çeşitli biçimlerde yansıtıyorduk. El, kol, jest, mimik, yüz, işte göğüs e, duruşumuz, baş duruşumuz, dik oturuşumuz, oturma işimiz, kollarımızı kavuşturma durumumuz gibi. E, şimdi arkadaşlar bununla ilgili bir takım bilgiler var. Yani beden dili kullanımı ile ilgili bunlara bakalım. Dış görünüşümüz nasıl olmalı? Bir kere dış görünüşümüz karşı taraftakinin bizi sıcak algılaması ve sempati duyması için giyimimiz, giyimimizin renkli olması tercih edilen bir durum. Tabii bu da kişiye göre değişebilir ama önemli durumlarda işte konferans, seminer gibi böyle ortamlarda giyimimizin biraz daha renkli olmasına, en azından bir parçanın renkli olmasına dikkat etmemiz gerekir. E, ortama uygun giysiler seçmemiz yine önemli arkadaşlar. Böyle hani bir yere gidiyorsak resmi bir yere günlük hayatımızda giydiğimiz kıyafetlerden sıyrılıp kotlardan, tişörtlerden biraz daha üstümüze özen göstererek gitmemiz önemli. E, bir konuşma yapıyorsak arkadaşlar, konuşmacıysak bir yerde çok fazla konuşmamız karşıdakini sıkabilir. Çok hızlı konuşuyorsak konuştuklarımız anlaşılmayabilir. Bu anlamda konuşmamızın hızını iyi ayarlamamız gerekiyor ve çok fazla söz söylemek yerine az ama öz, etkili konuşabilmenin önemini anlamamız gerekiyor. Sürekli yüksek sesle de konuşmak yine mesajın karşıdakiler tarafından algılanmasını engelleyecektir. Ee, yüksek sesle konuşmayı tercih etmeyelim. Elbette ki bazen vurgulamalar yapacağız. Ee, böyle durumlarda yüksek sesle konuşmak önemli olabilir. Ancak e, olabildiğince e, yüksek sesle konuşmayalım. Standart sesimizle konuşalım. E, bazen sesimizi alçaltabiliriz duruma göre, bazen yükseltebiliriz ama ortalama bir ses tonuyla konuşmayı tercih edelim. E, yüksek ses çok olumlu bir algıda oluşturmaz. Yakınlık, kişisel alanları ihlal etmeden yakın durun. Bir önceki dersimizde zaten kişisel alanlardan bahsetmiştik. Karşımızdaki insanla mesafemizi biliyoruz. Yani eğer onun özel alanına girebilecek bir yakınlığımız varsa o derece yaklaşabiliriz elbette ama e, resmi bir ortamda, iş ortamında ya da arkadaş ortamındaysak kişisel alan mesafesine uygun e, davranmamız gerekiyor arkadaşlar. E, bu da önemli bir durum.
Yine kaçınılacak bazı hareketlerden bahsediyor. İşte el gizleme. Sol el gizleme kişisel duyguları veya yaşamı ile ilgili bir şeyler gizleme anlamına gelir. Sol elimizi gizliyorsak kişisel duygularımızı ya da yaşamımızla ilgili bir takım şeyleri gizlediğimizin göstergesi olabilir bu arkadaşlar. Sağ el gizleme e, mesleki yaşam veya iş yaşamı ile ilgili bir şeyler e, gizliyor olabiliriz. E, yani birisi sizden sağ elini saklıyorsa e, demek ki işiyle ilgili, mesleğiyle ilgili bir şeyler gizliyor olabilir. Beş parmak e, saklama, endişe, kuşku, tehdit hissetme, duygusal rahatsızlıkla ilgili bir e, yansımadır diyebiliriz arkadaşlar. Yani elinin e, gizliyorsa, beş parmağını gizliyorsa e, demek ki bir durum var. Endişe, kuşku, tehdit, bir duygusal rahatsızlık var, bir hoşnutsuzluk var. Bununla ilgili bir durum olabilir. Bize böyle mesajlar verebilir. Baş kaşıma, bu en gördüğümüz en yaygın beden hareketlerinden, beden diliyle ilgili beden hareketlerinden birisi baş kaşıma. Baş kaşıma da yine kafa karışıklığı, bir karmaşık durumu anlamaya çalışmayla ilgili olabilir. Bunu zaten hepimiz tahmin ediyoruz. Ya acaba neydi derken, böyle şu konu neydi, şunu nasıl çözeceğim derken elimizi başımıza götürüp saçımızın içini kaşıyabiliriz. Böyle çok insan görmüşüzdür, biz de yapmışızdır zaten. E, kulak arkasını ovma, anlamama, hani e, kafa karışıklığı ve endişeyi yansıtma yine. Ya ne diyor acaba karşıdaki, ya da ben bu sorunu nasıl çözeceğim, ya ben bunu hiç anlamadım derken yani böyle yine e, kulağımızın arkasına dokunuyorsak e, demek ki ortada yine bir endişe, bir kafa karışıklığı, anlaşılmayan konular e, mevcuttur diyebiliriz. Yine alınla oynama, e, kararsızlık, e, endişe, şüphe, karar vermeye çalışma, e, alınla oynamada arkadaşlar kaçınacağımız hareketlerdendir. İşte alnımızla oynuyorsak karşıdaki konuşurken, bunu çok fazla öğrenci <laughs> arkadaşlarımız yapıyor biz dersteyken. Yani burada bir e, endişe var, bir şüphe var, e, bir kararsızlık durumu var, e, karar vermeye çalışma durumu var ya, ya da ben niye bu ortamdayım mı <laughs> diyorsunuz acaba? Böyle durumlar oluyor bazen arkadaşlar. Yani beden diliniz ortamdan rahatsızlık duyduğunuzu gösteriyor. Alınla oynama da buna giriyor. Kaş arasına dokunma, odaklanma, konsantre olma, hatırlamaya çalışma. Kaş arasına dokunma bununla ilgilidir arkadaşlar. Bir şey düşünürken zaten elimiz ister istemez iki kaşımızın arasına e, gidebilir. Bu da tabii sizin konsantre olma, bir konuya ben düşünüyorum, odaklandım, e, hatırlamaya çalışıyorum demek istediğinizin e, göstergesi. Göz ovuşturma, Gözlerimizi ovuşturuyorsak bir şey gizlemeye çalışıyoruzdur ya da gerçekten e, yorgunuzdur. Birisi size bir şey soruyorsa siz buna karşılık gözünüzü ovuşturuyorsanız muhtemelen bir şey gizlemeye çalışıyorsunuzdur. Ya da kimse bir şey sormadan kendi kendinize gözünüzü ovuşturuyorsanız burada da bir yorgunluk durumu söz konusu e, olabilir. E, burun ucunu sıkma, oynama. E, burun ucunu sıkıyorsanız, oynuyorsanız baskı altında olduğunuzu, yani psikolojik olarak ya da fiziksel olarak baskı altında olduğunuzun göstergesi olabilir bu durum. E, ya da belli sıkıntılarınızın olduğunun göstergesi olabilir. E, ama burun ucuyla oynamanın bir diğer e, e, yansıması da şudur. Bunu yapan kişi yalan söylüyordur arkadaşlar. Yani burnunun ucuyla oynuyorsa e, bu kişinin yalan söylediği sonucunu da çıkarabiliriz. Ben düşünüyorum açıkçası. Benle konuşurken bazen burnunu kaşıyanlar oluyor. Burnunun ucuyla oynayanlar oluyor. Acaba diyorum yalan söylüyorlar mı şu anda bana diye düşündüğüm oluyor. Ama tabii ki e, psikolojik olarak baskı altında olma, e, belirli sıkıntıları yaşıyor da olabilir diye düşünebiliyorum. Çene altı ile oynama, kendini ifade etme isteği, konuşmaya hazırlanma. Yani e, çene altı ile oynuyorsanız demek ki bir şeyler anlatmak istiyorsunuz. Başkalarına karşı kendinizi anlatma isteğiniz var. Kendinizi ifade etme isteğiniz var. E, ya da bir konuşmaya hazırlanıyorsunuz. Hani sıra size gelecek, bekliyorsunuz. Çenenizin altıyla oynuyorsanız demek ki e, bir konuşmaya hazırlanma durumu söz konusudur denilebilir. Şimdi kaçınılacak hareketlere devam ediyoruz. Aslında beden dilinin ne anlama geldiğini de görüyoruz burada. E, çene tutma, kendini güvensiz hissetme ve e, daha güçlü olma isteği. Evet, bazen çenesini tutan insanlar kendini güvensiz hissedebilir, bulunduğu ortamda güvensiz hissedebilir, psikolojik olarak rahatsız, e, güvensiz hissedebilir. E, daha güçlü olmak istiyorumun yansımasıdır bu aslında. Bir diğeri de arkadaşlar rekabet ve güç isteği. Yani ben güç kazanmak istiyorum, rekabet etmek istiyorum diyen insanların böyle çenelerini, beden hareketlerine, çene tutma hareketine daha çok yansıdığını görürüz. E, ağız saklama, dinlerken e, yapılırsa söyleneni değerlendirme. Mesela dinliyorsanız, birini dinliyorsanız kendi ağzınızı kapattınız. E, böyle yapıyorsanız demek ki söylenilenlerin kaynak tarafından gelen mesajı değerlendiriyorsunuz anlamına geliyor. E, düşünme, karşısındakine inanmama. Yani evet bu e, söylüyorsun ama bunları ben bunu değerlendiriyorum, düşünüyorum ama benim mantık çerçeveme oturmuyor. Yani senin söylediklerin bana inandırıcı gelmiyor mesajını e, veriyoruz. Konuşurken yapılırsa bu durum Yalan söyleme, utanma, sıkılma, e, sinirlilik durumuyla ilgili olabilir. Konuşurken bazen ağzını kapayanlar oluyor arkadaşlar. Bu durum utanmayla alakalı, e, bazen sıkılmayla alakalı ve bazen de sinirlenmeyle alakalı olabiliyor. Bu durumla da karşılaşıyoruz sık sık. Hani bazı kişiler ağzını kapatılır. E, genel olarak utanmayla ilgili karşılaştım arkadaşlar ben. E, yalan söyleme durumunu böyle pek çözemedim açıkçası ama daha çok utanma hareketi olarak ben gördüm, yapıldığını gördüm. E, dudakları çekme, yani böyle dudaklarıyla oynayan, dudaklarını çeken e, insanların çok hırslı insanlar olduğu bilinmekte ve kendine aşırı odaklandığı için e, bir şeylere ulaşma, bir şeyleri aşma, e, belli bir noktaya, belli bir hedefe odaklanma durumları söz konusudur ve bunun için savaşırlar. Bu hırsları budur arkadaşlar. Dudakları çekme hareketini yapan insanların. Ee, yine dudaklara dokunma. E, dudaklara dokunma da konuşma isteği, e, söylenen hakkında kuşku duyma e, ve bir şey gizleme ile ilgili olabilir. Yani karşınızdaki kişi dudaklarına dokunuyorsa ya acaba bir şey mi söylemek istiyor? Ya da benim söylediklerime ilgili şüphe duyuyor olabilir, bir şey gizliyor olabilir şeklinde düşünebilirsiniz. Ense olma, yine bu da olumsuz bir tavırdır, <laughs> eleştirel bir tutumdur arkadaşlar. Ancak bir yanlışlık anında yapılmışsa olumlu, açıklık ve iyimserlik e, anlamına da gelebilir. Kol kavuşturma dediğimiz şey e, rahatsızlık, kapalılık, kendini koruma, yüzde otuz sekiz daha az dikkat. Yani dediğimiz gibi arkadaşlar demin de söyledik, kol kavuşturma yapmıyoruz birini dinlerken özellikle. E, bu sizin ortamdan rahatsızlık duyduğunuzu, iletişime kapalı olduğunuzu, kendinizi korumaya aldığınızı, e, dikkatinizin sınıftaki söylenenlere ya da belli bir ortamda söylenenlere karşı daha az olduğunu e, gösterir bir harekettir. E, kollarınızı kavuşturuyorsanız demek ki bulunduğunuz ortamdan rahatsızsınız, dinlemek istemiyorsunuz anlamına da geliyor. Kollar arkada bir şey gizleme, otorite, yani kolunuz arkada yürüyorsanız bir otorite olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. <coughs> Pardon. Ee, ya da bir şey gizliyor olabilirsiniz. Ee, bu da bunu yansıtıyor. Bu beden dili de bunu yansıtıyor arkadaşlar. Pardon. Yine beden duruşunda arkadaşlar ilişkide olduğu kişiyi e, doğrudan karşısına alan ve dik bir beden duruşuna sahip kişi mesajında güvenli bir özellik katmış olacaktır. Evet, dik bir beden duruşu, yani göğüsler dik karşıya açık bir şekilde duruyorsanız özgüvenli bir e, görüntü çizmiş olacaksınızdır. Dolayısıyla da söylediklerinizin de daha dikkate alınması e, bir olasılıktır.
Ee, doğrudan göz ilişkisi, işte gözlerin konuştuğu dil her yerde e, aynıdır. Bir kişiyle e, konuşurken dikkat edilecek en önemli noktalardan biri nereye baktığınızdır aslında. Eğer karşıdakiyle göz teması kuruyorsanız kısa süreli de olsa e, bu onu dinlediğinizi, etkin dinlediğinizin göstergesidir. Bazen onay anlamına da gelir gözde verdiğiniz mesajlar. E, bu nedenle önemlidir. E, jestler, e, bu konuda dikkat edilmesi gereken jestleri e, konudaki eksik kelimeleri tamamlayacak bir araç olarak kullanmamak, yabancı dile hakim olmayan birinin ifadesini elleriyle tamamlasın, tamamlaması gibi bir duruma e, düşmemektir. Evet arkadaşlar, e, jestleri böyle bazen kelimeleri dökemediğimiz e, bazı şeyleri ifade etmede kullanıyorsak bunu bir eksiklik olarak görülebilir. Olabildiğince sözlerinizle ifade edin duygu ve düşüncelerinizi, jestleriniz ve mimikleriniz bu sözlerinizi destekler nitelikte olsun. Sadece jestlerle, mimiklerle iletişime geçmek de aslında bir eksiklik olarak kabul ediliyor iletişim bilimciler tarafından. Mimikler e, güvenli bir ifade, verilen mesaja uyumu ifade eder. E, ses tonu, şiddet ve konuşmanın akıcılığı. İnsanlar arası ilişkilerde yaşanan en küçük gerginlik kendini önce ses tonuyla ortaya koyar. Bazen heyecanlanırız mesela, sesimiz kısılır, konuşamayız, sesimiz gider ya da heyecandan sesimiz titrer. Ee, çok kızgın olabiliriz, ne yaparız? Ses tonumuz yükselir. Değil mi arkadaşlar? Yani duygularımız aslında sesimize yansır. Ee, önce ses tonumuzla e, duygu ve düşüncelerimizi ortaya koyarız. Yani ne kadar iyiyim deseniz de sesiniz titriyorsa heyecanlısınızdır. Ee, ya da üzüntülü olabilirsiniz. Bu önemlidir. Ee, büyük çoğunlukla gündelik ilişkilerde canlı, neşeli, enerjik bir ses tonu insanlar üzerinde olumlu bir etki bırakır. Evet arkadaşlar, sizler öğretmen adayısınız. Gelecekte mesleğinizde çocuklara hitap ederken canlı bir ses tonu kullanmaya, neşeli olmaya, enerjik bir ses tonu kullanmaya dikkat etmeniz gerekir ki çocukların motivasyonunu artıralım, çocukların dikkatini çekelim, çocuklara vermek istediğimiz mesajları daha kolay e, verebilelim. E, heyecanımızı, tedirginliklerimizi, korkularımızı, endişelerimizi olabildiğince sınıf dışında bırakalım. Bunlar önemli özelliklerdir. E, bu konuda beden diliyle ilgili bu e, konuda arkadaşlar burada bitiyor. Bir sonraki konuda görüşmek dileğiyle.